Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD oynayacağız. Biz bu oyunu bayağıdır oynuyoruz. 2 yıldır falan oynuyoruz.
Evet.
Yanımda da kardeşim var.
Evet.
Evet, kardeşim ismi Oğuzhan ama oyunda Oğuzhan yapamıyor. Bir sorun var.
Evet. O yüzden Cino koydum.
Evet.
Aklıma Cino geldi. Cino.
Cinavar'dan biraz çaldık yani. <laughs>
Cino değil, çikolata ismi aklıma geldi diye Cino yazdım.
Abone ve like atmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için zil tuşunu açabilirsiniz. Ve o zaman videoya başlayalım. İlk önce ben size evimizi tanıtalım. Hemen bir girelim. Biraz uzun süre giriyor bu. Arkadaşlar geldik. Böyle evim. Bayağı bir güzel. Ama güzel yaptım ha. Gördüğünüz gibi. Şurada yine bir tane televizyonumuz var. Burada şöminemiz var. Burada kitap falan var. Kaktüs var. Burada da böyle. Güzel yani. Şuraları gezdireyim size. Burada bir tane daha televizyonumuz var. Ev temizleyicimiz var. Çiçekler var. Falan falan. Bir üst tarafı. Bu da alt kattaki yemek masamız. Gördüğünüz gibi. Bu da Blood'ımın. Tabii ki siz yeni başlayacağınız için bazılar Blood bilmeyebilir. Bayağı efsanevi bir karakter. Efsanevi, nadir, sıra dışı veya sıradan karakterler var. Bu efsanevi karakter. Aynı Brawl Stars mantığı. Biraz benziyor. Burada işte bunun ismi ne koyduk da Maviş koyduk ama siz de koyabilirsiniz ismini. Yorumlarda yazabilirsiniz. İsmi ne olsun yorumlarda yazın. Ben Maviş koydum. İsterseniz siz ismini değiştirebilirsiniz. O zaman ikinci katı hemen geçelim. Geldik. Burada merdivenlerimiz var. Bir de bu evin ismi Örümcek Ev. Burada güzel mi güzel bir tane mutfağımız var. Burada her şey var. Yiyecek falanlar var. Bu süt falan falan bir sürü. Burada bir tane daha masamız var. Burada banyo. İşte burada tuvaletini yaparsın. Banyonu yaparsın. Tuvalet kağıdı bilmem bilmem ne var. Havlu da var.
Bu da kardeşimin odası. Böyle birbirimize odalarla yaptık biz. Gördüğünüz gibi bayağı bir güzel yaptım ama. Bilgisayar falan da var. Burada ders yeri. Ders çalışsın diye buraya yaptım. Tablolar var. Çekmeceler var. Bir de benim odam. Daha kardeşimin odası tam da bitmedi ama. Şurası bir tık saçma oldu. Banyo falan koydum ama idare eder. Bir şey olmaz. Şurayı düzenleyeceğim. Orayı tam akıl edemedim. Gördüğünüz gibi evimiz bu kadar. Benim bir de odamda televizyon izleme yerim var. Orada işte <laughs> banyo olduğu yer televizyon izleme. Ve dışarıya çıkabiliriz o zaman. Bence güzeldi ha. Evim güzel. 10 odalı, 2 katlı bir ev.
Ben de kendi evimdeyim.
Evet. Tamam, o zaman biz videoda bir eşyalar almaya gidiyoruz. Tamam mı?
Tamam. Ben de gelirim birazdan. Gelirim ben.
Tamam. Allah, oyun kasıyor. Gidelim gidelim. 30 elmas, burada altın ve elmas diye bir şey de var. Brawl Stars mantığı. Bir tane emoji falan alacağım. Benim emojilerim de var. Nerede emojiler? Emoji yeri neredeydi ya? He, şurada gördüm. Burada emoji satın alabiliyorsunuz gördüğünüz gibi karşımızda. Benim bir tane istediğim emoji vardı şurada. Ve aldık. Yes be. Bunu alıyoruz.
Al.
Aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane daha bir şey alacağız da. Onu da Shorts'ta alacağım. Bunu videoda almak istedim. Gördüğünüz gibi. Bir emojiyi basayım. Size de göstermiş olurum. Nerede emojimiz? Emojimiz burada. Bam!
Uy, göster.
Bak bak.
Of.
Görüyor musun? Çok iyi bu. Bu emoji duruyor. Heh.
Sen tam olarak orada mısın?
Buradayım, evet buradayım ben. Bir de bir tane daha emojim var. Onu da seviyorum ben. Nerede o emojim? Ha, su. Bak bu dans bildiğin. Ama güzel bir dans. Gördüğünüz gibi.
Evet, abimde iki tane dans var. Bende full ücretsiz danslar var.
Evet, oyuna girdiğinizde bu arada ücretsiz danslar falan verecek size. Buradan gireceksiniz. Buradan da emojiler var. İki tane paralı aldım. O zaman bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Kısa oldu ama bir şey olmaz.
Yarınki videoda görüşürüz. Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın. Zil tuşunu da açarsanız mutlu olurum. Bay bay. Seviliyorsunuz.